Sanat için Çanakkale'den İstanbul'a yürüdüler. 14. İstanbul Bienali'ne katılmak için yola çıkan Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Fatih Balcı ve sanatçı arkadaşı Recep Aksu, Çanakkale'den İstanbul'a ellerinde iki şişe tuzlu suyla yürüyerek Bienal'e katıldı. Amaçlarının sanatçı olmanın zorluklarını vurgulamak olduğunu belirten Yardımcı Doçent Doktor Balcı, şişelerin sergiye dahil olmasından mutluluk duyduklarını söyledi. Çanakkale'den İstanbul'a 10 günde yürüdüklerini belirten Balcı, başından geçenleri ÇOMÜ TV'ye anlattı.
Nerede olduğumuzu bilmiyoruz. Yürümeye devam ediyoruz. Bu yaptığımız çalışma bir güncel sanat performansı. Çok uzun süreden beri tasarladığım ve düşündüğüm bir şeydi. Yapmak bu zamana uygun düştü. Bu bir çağdaş güncel sanat performansı. Bu performanstaki amacımız bu yürüyüşün zorluğu aracılığıyla bir sanatçı olmanın, sanatçı olarak var olabilmenin ve bu dünyada görünür olabilmenin güçlüğünü sembolik bir şekilde ifade etmek istiyorduk. 10 gün boyunca 14. İstanbul Bienali'nin temasına uygun olarak yanımızda Çanakkale Boğazı'ndan aldığımız iki şişe tuzlu suyla, deniz suyuyla beraber İstanbul Bienali'ne doğru yürüdük. Yani çalışmanın, performansın genel çerçevesi bu.
Hocam peki İstanbul Bienali'ne neden iki şişe tuzlu suyla gittiniz?
Tabii açık, yani İstanbul Bienali'nin teması tuzlu suydu. Buradan Bienal kuratörü İstanbul'un ya da Türkiye'nin kültürel ve sosyal meselelerin derinliklerine indiğini, Boğaz'dan bahsediyor orada. Boğaz'ın derinlikli sularından bahsediyor ve geçişkenlik, karşı karşıya geçip iki kıta arasında biliyorsun İstanbul. Bu Boğaz'ın tuzlu sularının bu geçişkenliği ve derinliği yansıttığını düşünerek bu temayı bulmuş. Biz de Türkiye'de iki tane boğaz var. Birisi Çanakkale Boğazı, birisi de İstanbul Boğazı. Çanakkale Boğazı hesaba katılmadan İstanbul Boğazı'nın tam net anlaşılamayacağı, bunların birbiriyle karşılıklı ilişki içinde olduğunu düşünerek bir katkı olacağını düşündüğümüz için iki şişe temsili olarak buradan tuzlu suyu doldurarak götürdük. Kendilerine götürüp teslim ettik.
Peki orada nasıl karşılandınız Bienal tarafından?
Tabii biz Bienal bizim geldiğimizden haberi yoktu Bienal yöneticilerinin. Biz kendi aklımızda oluşturduğumuz bir performanstı bu. Fakat yolda giderken kendilerine mesaj attık, ilettik geldiğimizi, oraya doğru geldiğimizi. Açıkçası Bienal yönetimi çok olumlu bir şekilde bizi karşıladı. İstanbul Modern'e gittik. Ana mekanı Bienal'in orası. Orada kuratör, İstanbul Bienal'in kuratörü, yöneticileri ve kalabalık bir sanatçı grubuyla beraber bizi karşıladılar. Oldukça memnun oldular. Tabii şaşırdılar böyle bir performansa. Ve bizim beklemediğimiz bir sonuç, şişelerimizi İstanbul Bienal'in ana mekanı olan İstanbul Modern'de Bienal boyunca sergilemeye karar verdiler. Bizim için olumlu bir sonuç oldu bu tabii.
Bize güncel sanat performansını biraz daha açarak anlatabilir misiniz?
Şimdi bu biraz tabii uzun bir mesele ama yani şöyle söyleyebiliriz. Güncel sanat denilen bir sanat yapma türü var. Bizim konvansiyonel, geleneksel sanat yapma biçimlerinden farklı bir sanat biçimi bu. Bu çok tanınmış, yaygın bir sanat yapma biçimi değil. Geleneksel olarak bildiğimiz bu resim, heykel gibi geleneksel branşların dışında bir farklı bir yol olduğunu düşünmek lazım. Güncel sanat daha çok felsefe, sosyoloji gibi alanlardan yola çıkarak plastik sanatların tavrıyla dünya hakkında bir düşünme, akıl yürütme, onu anlama çabası olarak tanımlanabilir.
Peki daha önce yaptığınız böyle ilginç çalışmalarınız oldu mu?
Aslında bu çalışmam benim bundan önce yaptığım 3 çalışmanın tamamlayıcısı, 4. bir çalışma. Buna benzer sanat sisteminin çerçevesinde, çevresinde kurgulamış olduğumuz bazı çalışmalar var. Bunlardan ilki olmayan bir sergi yapmıştık biz çok önce. İlki buydu ve bence yani en önemli çalışmalardan biri de buydu. Bunun amacı şuydu, yaptığımız çalışmanın sanat medya ilişkisini, sanatın bu dünyada nasıl göründüğünün üzerine bir çalışmaydı. Bizim amacımız şuydu: bir sanat çalışması yaptığımız zaman ve bunu internete veya gazetelere gönderdiğimiz zaman acaba sanat dünyası buna nasıl bir tepki verecek? Olmadığı halde bir şeye varmış gibi davranabilecek mi? Ya da olmadığını fark edebilecek mi bu sistem? Şunu gördük. Medya sergiye çok ihtiyaç duymuyor. Basın bültenleri ve internet üzerinden birçok şeyi halledebildiğiniz için serginin kendisine gerek duymadan bir şeyin bir sanatsal bir etkinliğin var olması mümkün hale gelebiliyor. Bunu gördük. Bu sistemde bir açıktı, bir problemdi. Bunu deşifre ettik. Oldukça da büyük yankılar aldığımızı söyleyebilirim o dönemde.
Bundan sonra da ilgi uyandıracağını düşündüğünüz projeleriniz olacak mı peki?
Tabii yani bundan sonra da başka bu kulvarda işler yapacağız ama sanat sisteminin işleyişiyle ilgili başka çalışma şu anda yapmayı düşünmüyorum ama bir 8-10 ay sonra İstanbul'da bir kişisel bir sergi planlıyorum. Fakat şimdi onun ne olduğuna ilişkin bir şey şu anda söylemem mümkün değil. Bu işler birazcık sürpriz olması gerekiyor. Şu anda onu tasarlıyoruz, onun çalışmalarıyla meşgulüz şu anda.
Peki hocam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.